Oh be! Duş aldım, kafam rahatladı ha. Öyle acır macır zannediyordum. Çok acı falan da yok yani.
Saatler olsun Kubat'ım. Saçlarını kurulamadan yatma bak üşütürsün sonra.
Ya kızım ben de kurutacak saç mı var ki? <laughs> Allah Allah seninki de ya.
O ne be?
O ne be?
Ay kafan.
Ne olmuş kız kafama?
Ay Kubat'ım oğlum saçların çıkmış senin.
Saçım mı çıkmış? Sa Ana saçım çıkmış. Saçım çıkmış ya. Ana! Saçıma bak. Hep saçım var ya kafamda. Ne kadar güzel. Saçlıyım ya ben.
Ay sen daha bugün saç ektirmedin mi? Ne çabuk çıktı böyle Kubat'ım.
Ya kızım adam dediydi ya nanoteknoloji diye. Baksana nanoteknoloji çok iyiymiş. Kafa derisi ekiyorlar, saç değil. Şuraya bak ya. Saçlıyım.
Ay çok oynama Kubat'ım. Bak gene dökeceksin saçlarını. Biraz da ben oynayayım mı? Ha, biraz oynayayım.
Yok ya var ya hiç ellemiyordun, oynamıyordun saçımla. Şimdi de ben oynatmıyorum.
Oynasaydım ne olacaktı ki Kubat'ım yani? Rahatlık versin Kubat'ım.
He sağda. Tüm zebraların çizgilerinin yapısı ve sayısı birbirinden farklıdır. Zebraların dikey çizgileri aynı zamanda önemli bir savunma unsurudur.
Ne dedin?
Timsahlar ise sıcak bölgelerdeki akarsularda yaşayan timsahgiller familyasından, jetgiller takımından iri yapılı, kalın ve kabuksu derili sürüngen türlerinin genel adıdır.
Ay Kubat'ım ne söylüyorsun? Bir türlü anlamadım yani. Ne oluyor?
Anam ne oluyor ki bana?
Hakikaten ne oluyor kız sana?
Ya ben bunları nereden biliyorum ki? Niye o ses tonuyla konuşuyorum ben?
Yatmadan önce belgesel mi izledin Kubat'ım?
Yok kızım ne belgeseli? Belgesel falan izlemedim ki ben.
Ha.
Atlar, tek tırnaklılar takımının atgiller familyasına ait bir memelidir. Erkeğine aygır, dişisine kısrak, yavrusuna tay, bana benzeyenine at kafalı denir.
Ya Kubat'ım kendine gel bak korkuyorum.
Anam bana ne oluyor ki?
Kubat'ım sana kafa derisi nakliyle birlikte beyin nakli de mi yaptılar acaba ha?
Ya ne bileyim ben, o sunta kafalı kel doktordan işkillendim ya ben zaten.
Yok yok Kubat'ım bu böyle olmaz. Yarın sabah dosdoğru berbere gidiyorsun, kestireceksin o saçları.
Kestirmem.
Ya seni çekemem böyle. Manyak mısın nesin? Bir anda belgesele bağlıyorsun Kubat'ım.
He, kafa derini yüzdür diyorsun yani. Kızıl derili kadın. Olmaz. Geç buldum, tez kaybedemem saçlarımı.
İyi tamam be. Yat o zaman. Uyu uyu hadi.
He uyuyalım vallahi. Belki sabaha geçer ha. Belki de yan etkisidir. Su aygırları. Anam bana ne oluyor ki?
Heh, Kubat'ım sırma saçlım gel kahvaltı hazır.
yüz gram balda seksen iki nokta dört gram karbonhidrat, sıfır nokta üç gram protein vardır.
Kubat'ım ne balı ne proteini ne diyorsun anlamadım yani.
Cevizin içindeki yüz kırk beş miligram fosfor beyni çalıştırır, zihni açar.
Ya Kubat'ım kendine gel bak saçmalıyorsun gene yani.
Kendimde olmam her türlü besindeki kalori değerini bilmemden gelmektedir. NASA'ya doğru gitmektedir. Deney şart. Anam ne oluyor ki bana?
He ne oluyor sana Kubat'ım? O saçlar kesilecek bugün.
Ya kızım kafa derisi ektiler diyorum sana. Anlamıyor musun sen beni? Sen benim saçlarımı mı kıskanıyorsun ya?
Aman be ne kıskanacağım senin saçlarını. Ya kimin kafa derisine ektilerse her şeyi biliyor. Sevmiyorum kardeşim. Olmaz yani. Hoşlanmadım o adamdan.
Ya beni seven böyle sevsin arkadaş.
Aman bir havalara girdin yani. İyi ki kocaman bir saçın oldu.
Şeker nerede be?
Şekeri içine koydum.
Şeker.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.